Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bu videoda sizlere beraber e, M T A FREEROAM server kurmayı öğreteceğim. Hatırlarsanız, daha doğrusu beni takip edenler, e, bu Facebook hesabım altı, e, pardon on ay önce bir video yüklemiştim. Bu altı K izlenmeli olmuştu. Ama ben yanlışlıkla bu YouTube kanalımı silmiştim. Daha doğrusu artık buna erişimim yok. Bu artık benim değil. Bu kişisel değil artık. Kimseye ait olmadığı için buna daha video atamıyorum. Bunun arkasından çok Facebook'tan mesajlar geldi. Facebook adresim. Çok mesajlar geldi. Abi bunu öğretir misin diye. Ben de dedim herkese. Ee, size yakın bir zamanda tekrardan öğretmek için çekeceğim dedim. Bu sefer portu öğretmeyeceğim. Sadece S C ve araç ekleme öğreteceğim. Belki portu öğretebilirim. Aslında size direkt portun şeyini ö-, göstereceğim. Neyse, portu da öğreteceğim. Bir dakika şimdi. Şimdi yeni kanalım bu. Bunu atacağım videoyu. Şu anki burada hiç video yok. Bu bölüme atacağım bunu. Şimdi bunları kapayalım. Şimdi siz M T A'ya sağ tıklayıp dosya konumu açıp da şurada server dosyası olacak. Bunu böyle kopyalayın ki bunu böyle başka serverler kur-, kurmak için kullanabilirsiniz. Yani içindeki dosyaları bir daha silmekle uğraşmayın. Bunu kopyalayın, ma-, masa üstünde serverinizi kurun. Sonra tekrar yeni bir ol-, server kurmak için yaparsınız. Neyse. Sonra bu serverimiz bizim şimdi. Bunda daha hiçbir şey yok şimdi. Buradan ilk önce M T A serverden şurada olacak. Şu default M T A server bölümü olacak. Buraya adını yapalım. Şu yazı tipini normal bir hale getirsek güzel olur. Ha, aşağı iniyoruz. Burada play var. Bu play olacak. Eğer race yazarsanız bu yarış haline gelir. Ee, serveriniz normal olduğunda çalışmaz. Onu da belki bir sonraki videoda gösterebilirim. Burası play olacak. Bu bölümü unutmayın. Size tekrar bu bölüme geleceğiz. Üstte serverimizin adını kurduk. Buna buradan portunu falan değiştirme var ama bunları ellemeyin. Sonra derseniz bilgisayarım kasabilir derseniz bunu yirmi veya yirmi kişiliğe falan düşürebilirsiniz. Ama ben otuz iki kişilikte duracak. Çünkü serveri Bunu. A C L kısmına düzenle deyip buraya da kendimize yetki verebiliyoruz. Ben kendime daha önceden yetki vermişim. Veya ben şuradan yetkimi sileyim. Sizlere tekrardan göstereyim. Sizde böyle olacak, admin olacak. Konsol e, süper yönü, e, daha doğrusu kurucu. Ama siz kimi şeyler, scriptler sadece kurucuya yetki vermiyor. Sadece admin'e göre yetki veriyor. O yüzden biz kendimize şu anlık admin verelim. Şimdi bunu kopyaladık. Buraya soracağız script kısmı. Ama biz user olduğumuz için, biz bir oyuncu olduğumuz için user diyoruz. Ve buraya kullanıcı adımızı veriyoruz. Mesela örnek Buğra diyelim. Bunu kaydediyoruz burayı. Sonra biz scriptlerimizi nereye mi atacağız? Şurada iki tane scriptim var. Nereye mi atacağız? Resources bölümü var burada. Buraya atacağız. Buraya attık. Sonra e, bir daha oyundan girince P panelle bir daha başlat. Ondan sonra serveri kapatınca tekrar başlat, tekrar başlat. Ama yani sizde de iki script olmayacak. Siz bayağı yüklerseniz abi diyeceğiniz, bunlar nasıl biz hepsini aynı anda açacağız. Şunun adını alalım. Bunun adı böyle kalacak. Sonra daha demin hatırlarsanız demiştim daha önce. Bu aşağı iniyorsunuz. Burada bir bölüm var. Şunu şuraya bir kopyalayalım. Şunu bir aşağı alalım. Buraya yine aynısını kopyalayalım. Şu web admin bölümünü bizim o üst alıntı S C bölümünün şeyini yazacağız. Bunu bunu yazacağız. Sonra bizim iki scriptimiz olduğu için bu çok uzun bir şey olacak ama e, böyle yapmakta fayda var. Tek tek açmak yerine birazcık uğraşın yani. Sonra tek e, burada da üst alıntı S C vardı. Evet, bir de Fiat Okul var. Klasör halinde. E, eğer bir scriptiniz varsa WinRAR halindeyse, eğer çalışmıyorsa onu normal klasör haline getirin. WinRAR halinde zip e, hata şey server hata olarak algılayabilir onu. Yani açmaz onu, belki e, görmez bile o derece. Yani size o yüzden şey diyorum, bu birler falan kalsın. Bu hala play oluyor ve bunu kaydet diyoruz. Sonra bu araba değil mi bu şimdi? Bizim e, arabalarımızda F bir e, panele girince arabalar bölümünde nasıl görecek bunu? Şuna e, şeye giriyoruz, gameplay'e. FREEROAM var. Buradan Vehicles var. Bunu alacağınız buraya. Düzenle diyeceğiniz. Sizin mesela biz nereye? Arabalar bölümüne ekleyelim. Buradan arabalar bölümünü bulalım. Cars.
Sonra gelelim, ben bunun abi kodunu nasıl bulacağım? Buna gelin. Client bölümünde bak zaten böyle biraz bakarsanız zaten çok böyle bir, e, üç dört tane aynı rakamdan göreceksiniz. dört yüz on sekiz. Zaten, e, bir tane, e, script oluşturucu bir program var. İki T F F dosyasıyla yanlış hatırlamıyorsam T X T dosyasını, e, birleştiriyor ve size kendi, e, klasörü oluşturuyor arabanız için. Bunu Revento yapmıştı. dört yüz on sekizmiş bizimki. Nasıl ekleyeceğim ben bunu? Şimdi bu Alpa'nın bölümüne dört yüz on sekiz unutmayalım. Şunu yapalım şöyle. dört yüz on sekiz. Buraya da Fiat okul taşıma diye yazalım örnek. Bu bizim F birde çıkacak, e, adı panelimizin. Sonra bunu da kaydet diyoruz. Ve bunu buradan siliyoruz çünkü biz bunu kaydetmiştik. Buradan düzenli, e, ben düzenleyemiyorum çünkü benim bilgisayarımın nedenini bilmiyorum. Şimdi buradan bunu sildik değil mi? Evet. Şimdi bunu tekrar buraya ekleyince panelimizde oluyor. Bu map'ı böyle alttan değiştirebilirsiniz. Şuraları adınızı falan, servisinizin adını falan yazabilirsiniz. Ve şuraya mesela burası A-, Arena elli bir olarak ayarlayabilirsiniz. Şurayı Sanfiero olarak yaza şey seçebilirsiniz. Oyuncuların görmesi için. Sonra hatta hatta F bir panelinizi bile değiştirebilirsiniz. Ee, böyle daha şekilli şeyler var. Daha güzel. Daha çok eklentiler, mesela kill komutu böyle direkt resimli şekilde var. Ona basınca da ölebiliyorsunuz yani o şekilde. Neyse, bu böyle dursun bizim serverimiz. Bunu silebiliriz. Bu önemli değil artık bizim için. Şimdi serverimizi başlatalım. Biraz hızlı açılması gerekir. Warning alıntı S C diyor. Ay, hata vermiş. Galiba adından dolayı olabilir. Adını değiştirmemiz gereklidir. Kesin. Ya da belki script hatalı bile olabilir. Neden olmasın? Artık server diyor. Serverimiz başladı. Biz serveri tekrardan açabiliriz. Bir dakika şimdi. Adını bir düzenleyelim şuradan. Hata olmasın. Yani genellikle script, e, şey boşluk bırakmaz diye söyleyeyim size. Script'te de boşluk bırakmayın adınızı yazarken. Şuraya da ben aslında hata yaptım. Sizlere belki gösteririm diye. Şunu da şöyle yapalım.
Serverimizi kapatalım ve bir daha açacağız zaten. Ee, size yani söyleyeyim, ne kadar çok scriptiniz varsa serverin açılma şeyi e, yavaş olur. Neden? Çünkü e, server kendi araştırıyor hata var mı diye. Bizim iki scriptimiz olduğu için birini çok hızlı araştırdı. Diğerinde hata olmadığı için zaten bir, bir tane oldu. Şu an böyle bir hata vermediği için rahatlıkla şifremiz bir iki üç olarak açıldı. Şimdi M T A'ya girelim. Siz de belki göz görmeyebilir. Ee, onu nasıl yapacağız bilmiyoruz. Bir açalım bakalım. Küçük ekran olarak ayarlamayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, pencere modu halinde ayarladım. Siz görebiliyor musunuz? Tam bilemiyorum burası neden böyle oldu, neyse. Sonucu tarayıcı diyoruz. Ve şu an bu siz, sizin serveriniz olduğu için sizin bilgisayarda port bile açsanız bile, I P yazsanız bile yine de girmez. Sadece yerel kısımda kendi şeyinize girebilirsiniz. Port açtığında başka I P vererek başka internete internet adresi olarak girecek. Çünkü bu internetten bağlanacak. Şifremiz bir iki üç olarak girelim. Arabamızın olduğunu düşünüyorum. Sizlere nasıl şimdi kayıt olacağımızı da göstereceğim. Eğer bakalım alttan bir şeyler doluyorsa ya da dolmasa bile script'i çoktan dolunmuştur. Şimdi hemen register olalım. E, kullanıcı adımız Buğra'ydı. User Buğra diye yazmıştık. Şuraya bir iki üç yazalım. Yani pardon, dört harfli olmadı. Neden? Çünkü bir iki üç dört beş altı. Neden olmadı? Hmm. Uncode this name diyor. Adımız mı çok şey? Bakalım login. Buğra. Ha, evet olmuş. Şimdi Resources paneline bakalım. Bak, Fiat üst üst yazı. Evet, bu ikisini yüklemiştik. İkisi de sorunsuz çalışıyor. Üst yazımızı hatırlarsanız bak, üstünüze iyi yetkililer küfür yasak falan filan diyor. Ben bunu dü-, e, düzeltmedim. Şu G T A S benim normal bir oyundaki adım. Görüyorsan üstüne şimdi mor renkli, pembe ile mor arası. Şimdi bir de F bir panelimize bakalım. Araba çalışmış mı? F bir. Siz işte bu F bir, e, G U I kısmını değiştirebilirsiniz. Biz Kars'ta koymuştuk. Fiat okul taşıma. Evet, tam da dediğimiz gibi olmuş. Sorunsuz çalışmış. Evet. Arabanın sürüşünü de test edelim. Yani birçok script koyabilirsiniz.
Tapping in the head with my mic.
Bakalım normal normal arabadan bir farkı yok yani, bir hatası yok. Hem de yerlere göre çok sürtünme oluyor. Tam böyle ayarlanmış. Fiat'ın özel bir arabası olarak. Oo, güzel drift atıyormuş. Neyse. İşte böyle. Şimdi arabamıza baktık yani. Özel bir kodlamayla yapılmış. Güzel bir, e, şeylerle yapılmış. Plakası bile eklenmiş. Altta altta anılarda anlamsız olarak bir yazı bile koyulmuş. Ducato. Evet. Şimdi M T A'mızdan çıkalım. Yani sorunsuz çalıştı yaptıklarımız. Şimdi Google'umuzu açalım. Ee, kendi internetimizin I P bölümüne geçeceğiz. Ama nasıl diyeceğiz? Diyeceğiniz. C M D yazıyoruz. Bir dakika, internet, eh. C M D yazıyoruz. Bunu, bunu kapatabiliriz. Bu önemli bir şey değil. Tekrar aç-, açarız zaten. Port yaptıktan sonra. Ya fark etmiyor. Zaten şu an biz kimse göremez bunu. Arkadaşımız olmadığı için. Ipconfig diyoruz. Ve burada yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir. Bunu unutmayalım. Ve bunu da unutmayalım. Bu bizim I P v dört adresimiz. Bununla şey yapacağız. bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir. Diğeri de bir nokta sekiz. yüz doksan iki, bir dakika, yüz doksan iki yüz altmış sekiz nokta bir. Admin T T net. Yani siz T T net iseniz T T net kullanıyorsunuz. Şu an başka birinin, e, benim internetime kimse giremez. Sizin internetinize kimse giremez. Ama şifreler aynıdır. Sadece sizin internetinizde Wi-Fi veya farklı bir kablo bir şeyle bağlananlar sizin internetinize şeylerine girebilir. Bunu geçti. Yani şey yapsanız bile olmuyor galiba. Ben denemiştim birkaç defa. Sanal sunucu bak, gelişmiş N A T sanal sunucu. Sonra şurada bir resim olacak. Ben bu kısmı durduruyorum. Evet arkadaşlar. Tam böyle sunucu adı MtaServer U D P protokolü olarak I P adresi sizin bizim bir nokta sekiz olduğu kısımdı hatırlarsanız. Birinci portumuz yirmi iki sıfır sıfır üçmüş. Hemen sizinle birlikte yapalım. Şuraya şunu alalım. Şunu da şöyle alalım.
Bu ilk önce kullanıcı adını tanımla diyerek M T A serv. Evet. Protokolümüz U D P. Sonra I P adresimiz yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta sekizdi. Sonra burası yüz doksan sekizdi. Şimdi yirmi iki sıfır sıfır üç. Buraya da yirmi iki sıfır sıfır üç. Bunu böyle yaptık ve A WAN portu. He, pardon, yanlış olmuş. Bu bölümü buraya yazacakmışız. Bu bölümü de bak portlar ben, ben okumadım. E, LAN I P adresi en sonaymış I P adresi. Bunları böyle yazacakmışız. A D D olarak şey yapıyoruz. Bu sorunsuz olarak şey yaptı, kabul etti bu sefer. İkincisine servis adı otomatik olarak e, auto olarak kaydedi. Yani buna bir kullanıcı tanımlı, kendinize özel bir isim yapmayınız. Buraya yine U D P diyoruz. Ve yine burayı, pardon, burayı da, evet, burayı da WAN portunu da yirmi iki yüz yirmi altı, yirmi iki yüz yirmi altı. Burayı da aynısı. Tam burayı şöyle yapalım. Burayı da aynısı. Ve A D D. Bu da sorusu, bu da auto. Bu sefer bu T C P. Burayı yine bir sekiz yapalım. Bura yirmi iki sıfır sıfır beş. Buna da böyle. Abi diyeceksiniz kimileri ben videoları çok önceden izledim. I P adresi nokta com neti falan veriyorlar. Buradan I P adresi onu atın diyorlar. Böyle bir şey yok. Kesinlikle hayır. Kimi mesajlardan da e, şimdi no I P bölüm port açmayı e, göstermeyi vazgeçtim. Direkt bize portları böyle yazdım ama siz yine de o I P adresinizi arkadaşınıza atmayı deneyin. Olabilir. Olmayabilir demiyorum. Ben olmadı. Ben farklı bir yönteme başvurmuştum. O da benim e, başladığım yöntem hatalı çıktı. Olmadı. Çünkü site artık paralıymış. Dediğim gibi. Yani siz normal olarak bu yaptıklarımı yapın. Portu normal açın. O I P bölümünden I P adresini atmaya çalışın. Olursa oynayın. Olmuyorsa farklı yöntemlere başvurun yani. Benim şu an elimde olan bir şey yok. kırk dokuz doksan diyor yani. Bu da kötü bir şey olmuş. Ama adamlara da hak lazım. Çünkü uğraşmışlar. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni kanal açtım. O diğer kanal gittiği için buna yük-, yükleneceğim arkadaşlar. Biraz da böyle şeyler, videolar falan atacağım.
Ne diyeyim, like atın, yorum yapın. Yorumlarınız eğer bir hatanız olsa onları yazın. Facebook'tan çok fazla eklemeyin. Ben sadece yorumlarınıza cevap vereceğim. Çünkü benim de kişisel bir Facebook'um bu. Sizin yani böyle sizin bir şeyler sormanız için ekle, eklenecek değil. Burada benim ailem ekli benim Facebook'umda. Yani normal YouTube'a yazın. Ben YouTube'a önem vereceğim. İyi günler.